Genel bu şekilde açılacak Premiere ortalama. Biraz daha farklıysa da hiç dert değil. Zaten bu dersin amacı bu arayüzü kendinize göre nasıl yapabilmek. Ben önce burayı halledip daha sonra videoları içe çekme, kopyalama etme, projeye başlamayı anlatmak istiyorum. Çünkü burası benim için çok çok önemli. Ben şöyle bir arayüzde çalışma taraftarı değilim. Çok yorucu. O yüzden bu dersi biraz daha dikkatli dinlersen çok güzel olur. Şimdi 2023 versiyonundaysan çok az bir değişiklik var. Şuraya şöyle bir şey koydu Premiere. Buradan rahatça arayüzleri değiştirebiliyorsun. Şu an editing arayüzünde. Bu arada bu sende çıkmıyorsa şöyle yapabilirsin. Herkeste var olan Windows'a gelip Workspace'e geliyorsun. Workspace'ten şura. Yani burayla şu Workspace'in altındaki şurayla şurası birebir aynı. O yüzden korku ve paniğe gerek yok. Ben buradan yapacağım daha pratik olduğu için ama sen eğer bu versiyon sende yoksa Workspace'ten şuradan yapabilirsin. Mesela ne diyelim, Color'a bastığımda bak daha çok Lumetri Color seçeneği falan geldi. Sonra FX'e bastığımda efekt öncelikli kısım geldi. Şunlar sende olmayabilir. Bunları ben sonradan ekledim. Bunları da ilerleyen derslerde göstereceğim. Daha sonra audio'ya geldiğimde daha ses tasarımı ağırlıklı bir arayüz geldi. Bunun mantığı biraz da o. Kolaylık sağlaması için yapmış Premiere. Ama genel kurgu yaptığımda şöyle editing'e geleyim. Bu arayüz veriyor bana. Ben bu klasörleme sistemindeki gibi kendi tarzımı yıllar içerisinde oturtturduğum için şu arayüzde asla çalışmıyorum. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Bunlardan birini mi seçmem gerekiyor? Hayır. Bu özgürlüğü bana Premiere verdiği için şu arayüzü biraz bozup tamamen kendime özel bir arayüz yapacağım. Premiere diğer programlara nazaran arayüzüne her türlü oynamamızı sağlayan, oynama imkanı veren en güzel program. Bu anlamda Premiere'i çok çok seviyorum. Yani bazı diğer programlar çok katı, neredeyse böyle izin vermiyor 3-5 tane yeri değiştirmek dışında, ama Premiere'in en ufak bir yerini bile değiştirip oynatabiliyorsun. Tamamen özelleştirebiliyorsun. Böyle bir güzelliği var. Şimdi ben kendim için özelleştireceğim. Onu bir görelim. Şuradakileri göstermeyeceğim. Sen kendin böyle basıp hızlıca bakabilirsin. Mesela Vertical'a bastığımızda bu yeni gelen bir özellik. Dikey videolar yapmak isteyenler için hani yanda çalışma ekranı, izleme ekranını koymuş. Burada timeline'ım var vesaire. İşte Essential'a girdiğimizde ana kısım bu şekilde. Bu şekilde böyle gidiyor. Ben şimdi atıyorum sizde açılan editing olduğu için editing üzerinden anlatayım. Editing arayüzüme geldim. Sonra şimdi Windows üzerinden göstereyim ki herkes de eşit olsun.
Sonra bu editing'in şu altında Save as New Workspace diyor ya. Önce bir oraya basayım. Bu ne demek? Yeni bir çalışma alanı olarak kaydet demek. Öyle şekilde buna basıyorum. Sonra burada Untitled Workspace diyor. Yani isimlendirilmemiş çalışma alanı, çalışma boşluğu. Ne demiştik? Untitled'ı cümle içinde bile kullanmıyoruz. Siliyoruz. Burada ben GTA kendi tarzıma göre panel 1 demek istiyorum buna. Sen kendi adına göre işte Ahmet, Ayşe, alt 1 falan gibi bir şeyler diyebilirsin. Kendi tarzına göre. GTA panel 1. Okey dedim. Bak şimdi ne oldu? Arayüzde bir değişiklik olmadı ama bastığımda seçili olan editing değil de panel. Gördün mü? Onu yeni bir yer olarak buraya kaydetti. Bu çok güzel bir şey. Şimdi ben kendi tarzıma göre yapacağım. Şimdi bu program no sequence yazan genel izlemeleri yaptığım yer. Bura kalacak. Şurası benim timeline'ım. Bütün kesmeleri, biçmeleri burada yapıyorum. Şurası audiometrem benim. Bunu kullanacağım. Bunu böyle bırakıyorum. Şunlar benim araçlarım. Ben bunları da kullanırım genelde şöyle küçülterek. İşime yarar. Buradan bazı araçları kısa yolla değil de buradan seçebilirim. Sonra şu project ağrı dediği kısım, buradan genel ben projelerimi içe çekerim. Hani buradan alacağım her şeyi. Mesela bir videoyu falan aldığımda bu şekilde buradan alacağım. Buradan timeline'ımı atacağım. Bak burası da timeline oldu. Hatta böyle görüntü varken göstereyim ki kafanız karışmasın. Burası benim timeline'ım. Yani görüntümün olduğu yer. Şurası görüntüyü kurguda genel izlediğim yer. Şöyle sesini kısayım. Genel görüntüyü izlediğim yer. Bura burada kalsın. Bu benim hoşuma gidiyor. Sonra bu timeline'ım bu şekilde kalsın. Ama bu project dosyam burada durmasın. Ben bu timeline'ın olabildiğince büyük olmasını ve rahat hareket etmesini istiyorum. Öyle olduğu için de bunu ben alacağım. Yukarı atacağım. Yukarı atacağım derken alıp bunu ben parmağımı çekmeyerek şöyle yukarı taşıdığımda bak Premiere bir şeyler oluyor. Arayüzde bir şeyler oldu, gördün mü? Premiere'in bu güzelliği çok güzel. Bu özelliği. Bunu alıp ben şöyle yukarı taşıdığımda bak alta koyabiliyorum. Yana koyabiliyorum. Lacivert olan her yere koyabiliyorum. Şöyle yanlış bir yere koyayım. Mesela bozayım. Şu ortaya koyayım bunu. Koyduğumda bak şöyle rastgele bir yere, hatta şöyle daha da bozayım. Şöyle bozdum, görüyor musun? Burada üstte bir şeyler oldu, altta bir şeyler oldu. Karman çorman. Panik yapmayalım. Bunu alıp ben genelde şu yazıların olduğu kısma eklersem, bıraktığımda bak Seçenek seçenek şöyle geldi. Şimdi project dosyam bu. Bütün dosyaları aldığım şey. Hemen yanında source no clip diyor. Source kaynak demek. Bu ne işe yarıyor biliyor musun? Ben bunu genelde bu görüntüyü izlediğim şeyin yanına koyuyorum. Koyayım, neden koyduğumu anlatacağım ama bunu üstüne koymuyorum. Şöyle yanına koyuyorum. Sanki ufak iki tane çift ekran varmış gibi. Bunun nedeni de şu. Şu project kısmına yeniden geldiğimde benim çektiğim görüntü var ya, içeri çektiğim şu görüntü. Buna ben çift tıkladığımda bak burada ön izleme yapabiliyorum. Şunu sileyim hatta. Ön izlememi ben buna tıklayıp yaptığımda belki ilerleyen derslerde anlatacağım. Sadece şu kısmı alacağım. Bunu alıp timeline'ıma taşıyabiliyorum. Hani videonun tamamını buraya koymakla uğraşmıyorum. Belli bir kısmını alıp şöyle onu koyabiliyorum her şekilde. İster sesini ister görüntüsünü. Bunları da anlatacağım. O yüzden bu source'u ben hemen bu izleme monitörünün yanına koydum. Bu büyüklüğü küçüklüğü sonra ayarlayacağız zaten. Bunun yanında hemen efekt kontrolüm var. Efekt kontrol benim işime yarayan bir şey. O yüzden bunu burada bırakıyorum. Kapatmıyorum. Audio Clip Mixer'ı ben bunu çok kullanmıyorum. Eğer sesle ilgili bir şey yapacaksam da arayüz olarak hemen zaten buradan audio'yu seçiyorum ya. O yüzden hiç kullanmıyorum. Geri kendi arayüzüme geleyim. Bak bu arada değiştirmeyi de görmüş olduk. GTA Panel 1'e geldim. Audio Mixer'ı yanında bulunan bu çizgilere basıyorum ve Close Panel diyorum. Kapattım. Bak yok oldu. Metadata'yı da çok kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum. Bunu da kapatacağım. Bu da bir işime yaramıyor benim. Genelde zaten böyle bazı detaylı bilgilerini veriyor dosyalarla ilgili. Şu an ihtiyacım yok. Kapattım. Sonra alta geri gelelim. Şu karmaşayı kapatalım. Media Browser. Ben bunu Premiere'de hiç kullanmıyorum. DaVinci kullananlar buna biraz hakim ama Media Browser'la yaptığım şeyi zaten burada ben çağırırken şurada yapıyorum. O yüzden Media Browser'a hiç alışamadım ama sen ağırlık böyle Resolve, DaVinci kullanan biriysen belki bu sana mantıklı gelebilir. Bunu kullanabilirsin. Ben bunu da kullanmadığım için kapatıyorum. Daha sonra Libraries kısmı. Bu Libraries'i de ben çok kullanmıyorum. Bunu da kapatacağım. Libraries'i de kapattım. Sonra info. Video ile ilgili genel bilgilerin olduğu yerler. Ben bunu çok sık kullanmadığım için sağ tıklayıp genelde şu Properties'den görüyorum. Çünkü sürekli aman aman kullandığım bir alan değil. O yüzden bu infoyu da kapatıyorum. Sonra efekt. Efekt benim en sık en çok kullandığım panellerden birisi. Efekti alıp şöyle efekt kontrolün hemen yanına koyuyorum. İkisinin ortasında şöyle efektim geliyor. Efektte bir ton şey var. Bunu ayrıca bir ders yapacağız. O zaman göreceğiz.
Efekte şöyle bastığımda atıyorum işte transition vesaire dediğimde onlarca şey geliyor. Ya da ne bileyim color'la ilgili bir şey yazdığımda alttan onlarca şey geliyor. Birçok olayım benim efekte dönüyor böyle. Sonra markers'a geldiğimde markers'larla ilgili de pek bir işim yok. O yüzden bunu da kapatıyorum. Çok kullanmıyorum bunu. Kapattım. Sonra history de benim bak daha önce neler yapmışım. Az önce işte çektim, biçtim, in out verdim, buraya taşıdım ya. Benim eski yaptığım şeyleri gösteriyor. Bak açmışım. Şöyle taşıyabilirim. Bunu ara ara kullanabilirsin ama ben bunu neredeyse hiç kullanmıyorum. Çünkü zaten projeye başlamış oluyorum. O yüzden pek bir işime şu an yaramıyor. Bunu da kapattığımda bak timeline'ım kocaman oldu, gördün mü? Şöyle kocaman bir timeline verdi bana. Şurada benim audio mikserim var. Sesi gösteren. Şurada da araçlarım var. Şunu da böyle bak fareyi şuraya getirdiğimde bir şeyler oluyor. Böyle küçültüp büyütebilirim. Küçülttüm. Sonra bu kısımda ben görüntüyü biraz fazla izleyeceğim için şöyle yine aynı şekilde fareyi getiriyorum. Şöyle küçültüyorum. İzleme monitörümün de bu kadar büyük olması taraftarı değilim ben. Bu benim tarzım. Bunu da biraz şöyle küçültüyorum. Ana izleme monitörüm ama büyük olsun istiyorum bu şekilde. Bu bir laptop ekranı olduğu için çok büyük değil ama çift monitör vesaire çalışırsanız çok güzel bir şey olur. Alırsınız bu izleme ekranını yandan monitöre taşırsınız. Çift ekran yaparsınız. Onu da ayrıca bir çalışma ekranı olarak kaydedersiniz. Benim çift monitörüm olduğunda o tarz çalışmalarda bazen yapıyorum. Ama şu an ufak bir şekilde çalışacağım için, mobilitesi yüksek bir şey olduğu için laptopta bu şekilde çalışıyorum. Şu an arayüzüm bu. Gördüğün gibi GTA Panel 1. Ben bu normalde kendi içerisinde kaydediyor ama ne olur ne olmaz diye buradan Windows Workspace'e gelip şuradan da diyorum ki Save Change to this Workspace. Hani bu çalışma alanı ile ilgili yaptığım tüm değişiklikleri kaydet diyorum ve kaydediyorum. Kaydettim. Şimdi ben başka bir arayüze geçip bak başka bir arayüz. Tekrar geri GTA Panel 1'e geldiğimde hiçbir şey değişmeden bu şekilde oluyor. Bu arada bir şeyler oldu. Çocuğunuz var, yeğeniniz var, bir şey oldu. Geldi bir tuşlara bastı, bir şeyleri kapattı. Ya da sen ne bileyim elin dolandı, bir şeyler yaptın. Şöyle bir karıştırdın her şeyi. Sonra baktın çalışamıyorsun. Allah Allah, karman çorman bir şey oldu. Geliyorsun farklı arayüzü açıp geri eski kendi arayüzüne geliyorsun. Yine karışık gördüğün gibi. Allah Allah, ben ne yapacağım? Karman çorman oldu. Baştan da yapamam. Hiç panik yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Geliyoruz buraya. Workspace'e geliyoruz. Kendi panelin seçili ya. Workspace'ten şu altta Reset, bak diyor ki Reset to Save Layout. Yani Alt Shift 0'la da bunun kısa yolu varmış. Hemen yanında bak kısa yolları yazıyor. Her şeyin kısa yolu yanında yazıyor.
Ben buna bastığımda az önce kaydettiğim arayüzüm vardı ya, işte onu sana getirecek. Basıyorum. Tadam derler ya, aynı öyle. Gördüğün gibi mis gibi benim normal çalışma arayüzüm elimin altında. Şöyle görüntümü de izleyeyim. Bu benim genel arayüz çalışma mantığım olacak. Daha detaylı şu arayüzde neler olacak, neler bitecek, neler yapıyoruz hepsini de göreceğiz. Onları da bir sonraki derste anlatacağım. Burada bizim ana mantığımız kendi çalışma workspace'imizi, çalışma alanımızı yaratmaktı. Onu da yaptık. Ben GTA Panel 1 adıyla yaptım. Bu arada bu bir tane olmak zorunda da değil. 3 tane, 4 tane, 5 tane yapabilirsin. Bazen çift monitör çalışıyorsan ona yönelik yaparsın. Çift monitörden tek monitöre geldiğinde ona göre yaparsın. Belki kendi laptopunda yapıyorsan ona göre yaparsın. Bu tamamen senin tarzına kalmış bir şey. Önceki derste klasörde de anlattığım gibi. Buradaki hemen hemen her şey 3 aşağı 5 yukarı sınırları belli olsa da geri kalanların tamamı senin tarzınla alakalı şeyler, sana kalmış şeyler. Onu da pratik yapa yapa geliştirip ona göre bir tarz oluşturacaksın diyorum. Bu derste bu kadardı. Bir sonraki derste görüşürüz.